Bu uçağın bir sorunu var. Hadi Fındık, gel bir bakalım. İyi misiniz bayım? Affedersiniz, yardım gerekiyor mu? Aa, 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 aa,
Çok ama çok şanslı bir gençsiniz.
aa, aa.
Kurşun kaburgalarınızı sıyırıp geçmiş.
Affedersiniz bayan.
Merhaba dedektifler.
Neler oldu? Bence de.
Ben de pek emin değilim. Uçakta iki adam vardı.
Tarif edebilir misin?
Adamları göremedim. Ama uçağın ruhsatlı olmadığını hatırlıyorum.
Aa, dün gece Doğu İngiltere'de ruhsatsız bir uçak yere çakıldı. Hemen gidip bir kontrol edelim. Bu sırada sen de biraz dinlenmeye bak.
Güle güle.
Soruşturmayı bize bırak.
Neler oldu böyle? Tamam. Neden bastığın yere dikkat etmiyorsun? Ben seni takip ediyordum. Bence sen bastığın yere dikkat etmelisin. Ama ben de seni takip ediyordum. Aynen öyle. Sen beni takip ediyordun. Ben de o yüzden durdum.
Doğu İngiltere ha?
Ahmaklar. Bu adama neden ateş etmişler ki? Şimdi bir sürü soru soracaklar.
İşi bitirip onu bizzat ben öldüreceğim.
Pekala. Bak, işte bu o. Kafanı kullan.
Ah!
Beni dinle Ivan. Burası kalabalık. Ondan daha sonra kurtuluruz.
Wow! Neden duruyoruz? Hey sen! Dur!
Buraya gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ama az önce biri trenden aşağı atladı.
Polis! Kimse kıpırdamasın. Pekala. Hadi bir daha anlat bakalım.
Anlattım ya, biri bana çarptı ve cüzdanımı çaldı.
Dedektifler?
Bu o! Onu nerede olsa tanırım o.
Ne?
Eller yukarı Tenten.
Bu adamı daha önce hiç görmedim.
Aa, bunu nasıl açıklayacaksın?
Bunları da daha önce hiç görmedim. Biri cebime koymuş olmalı.
Tutuklusun Tenten.
Ama ben masumum.
Bu kadar yeter Tenten. Bizimle gel.
Ha? Aferin sana fındık.
Tenten? Tenten! Tenten!
Sonunda bir köy bulduk. Belki de buradan bir araba kiralayabiliriz Fındık. Feribot iskelesinden çok uzaktayız. Affedersiniz, nereden acaba kiralanır? Ha?
Sen... Dur! Bekle! Kaçma Tenten, dur! Kaçma! Eğer böyle devam edersen her şey senin için daha da kötü olacak. Acele et Thompson! Neredeyse ona yetiştik Thompson. Bizden kaçmasına izin verme. Peki ama nerede? Affedersiniz efendim. Genç birini gördünüz mü?
Durun bir düşüneyim. Sanırım şu tarafa doğru gitti.
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Yoksa bu tarafa mı?
Pekala.
Fındık.
Tenten? Hey! Bizi bekle. Bunu yapma Tenten, tutuklusun. Kanundan kaçarak kurtulamazsın. Kaçtı.
Feribot iskelesine efendim.
Atla bakalım.
Dikkat dikkat. Feribotumuz kalkmak üzeredir. Lütfen herkes gemiye binsin. Feribotumuz kalkmak üzeredir. Lütfen herkes gemiye binsin.
Acele et Fındık. Sonunda yetiştik.
Tenten dur, kaçma. Buraya gel. Tutuklusun evlat. Hemen o feribottan in.
Dostumuzla konuştum. Bizi bir araba bekliyor olacak.
Güzel, bak. Gördün mü? Tenten orada.
İngiltere'de onun icabına bakarım.
East Down'a götürür müsünüz?
Elbette bayım. Atlayın. Aa! Hey, ne yapıyorsun sen?
Bir sorunumuz var ama.
Yardım lazım mı?
Evet, çok sevinirim.
Oh!
Oh!
Dışarı çık.
Atlayın lütfen Bay Tenten.
Atla. Atla dedim.
Neden beni vurmuyorsunuz ki?
Kaza geçirmiş olmanı tercih ederiz.
Aa!
Eller yukarı. Hayır fındık. Aa! Easttown'a yaklaşmış olmalıyız. Uçak burada. İyi günler memur bey. Pilota ne oldu?
Bilmiyorum efendim. Uçağı bu sabah bulduk. Pilot kaçmış olmalı.
Bunun aynı uçak olduğundan eminim. Ne oldu oğlum? Ne buldun orada? Kemik mi? Beni buraya kemik için mi getirdin?
Fındık! Yine ne var? Yine kemik çıkarsa? Pilotun ceketi. Aferin Fındık. Acaba ceplerinde bir şey var mı? Buldum. East Down, Müller, bir üçgen. İki tane kırmızı ışık. 24. Saat 1'de. Bu ne demek acaba? Hayır Fındık, olmaz oğlum. Artık bana kemik getirme. Au!
Ne yaptığına biraz dikkat etsene. Ayrıca özel bir mülktesin.
Özür dilerim ama kayboldum efendim.
Pekala, affedildin. Şu patikadan nehre kadar in. Köprüyü geçtikten sonra ana yola inersin.
Doktor Müller. Etraf temiz. Bulmacanın bir parçasını çözdük. Sanırım doktoru ziyaret etsek iyi olacak. Oo! Oo! Fındık! Tamam Fındık. O kemik ikimizi de kurtardı. Oo!
Dışarıda biri var.
Vay vay vay. Ne güzel bir sürpriz.
Alo. East Down Akıl Hastanesi mi? Ben Doktor Müller. Şu anda burada bir hastam var. Kendisini size yönlendiriyorum. Evet, bu doğru. Son derece tehlikelidir. Evet. Özel ilacımızdan hazırlayın. İşte oldu.
Hayır, olmadı. Hayır!
Yangın! Yangın!
Oh. Oh.
Evde başkası olmadığından emin misiniz?
Canımızı zor kurtardık.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Hadi doktor!
Ne var oğlum? Eve bir daha bakın. Sanıyorum içeride biri var.
Kötü adamları henüz bulamadık ama uzaklaşmış olamazlar. Ah, Tenten, hani şu trende olanlar dostum, çok büyük bir yanlış anlaşılma oldu.
Sorun değil dedektifler. Sizi anlıyorum.
Sen biraz dinlen hadi Tenten. Evet, gerisini bize bırak. Aynen öyle Thompson. Bak ya, neden bastığın yere dikkat etmiyorsun? Ama ben seni takip ediyordum.
Burada ipucu bulamayız. Ne oldu Fındık? Bir kablo mu?
Yukarıda bir şey olmalı. Oo! Ağacın tepesinde ışığın ne işi var? Burada da ışık var. East Down, Müller, üçgen şeklinde 3 kırmızı ışık. 24, saat 1. Buldum. Buradaki notta uçağın inmesi gereken yer yazıyor.
Bak, biri ışıkları zaten açmış. Sanırım bir başkası daha uçağı bekliyor. Onları bulmalıyız.
Bu taraftan. Tenten?
Koş fındık.
Bu taraftan. Acele et.
Oh.
Evet Tenten, sanırım şansın tükendi değil mi?
Oh.
Ah. Ah, ah, ah.
Ucuz kurtulduk. Bu kablolar sizi bir süre burada tutar. Bulmacanın parçaları da artık yerine oturuyor fındık. Şimdi sıra bu çuvallara geldi. İçinde ne var bir bakalım. Aman tanrım! Banknotlar. Bunlar sahte para. Evet, polis buraya geldiğinde bu kalpazanları da yanında hapse götürür nasıl olsa. Değil mi fındık?